State of Play var. Evet. Oğlum zaten dün söyledim size. Dün söyledim size. Dün yayında ne dedim? Daha bak ben dün sızdırmadım mı bunu? Daha dün sızdırmadım mı size bunu? Ben işte böyle bir... Siz bana inanmıyorsunuz ama neyse. Dün iptal edilir dememiştim. Hayır, iptal edilir dememiştim. Dün demiştim ki şu anda bu firmalarda olmak isteyen insanlar iptal edilmesini istiyor demiştim. Çünkü yani savaş var diye bu State of Play'de var olan şeyler, developerlar, yapımcılar ee, yayınlanmasını istemiyordu. Ee, ama demişler ki, ama belki işte şey yapmışlardır. Ee, yani yazısını okuyorum bu arada. Ee, about yirmi dakikalık bir etkinlik olacakmış. PlayStation dört, PlayStation beş First Looks, Updates and Special Focus on Games Coming from our Japan Publishers demiş. Ya ben Spartacus'u burada göstereceklerini düşünüyorum açıkçası. Yani ben Spartacus'u burada göreceğimizi düşünüyorum. Ee, ama dediğim gibi Spartacus tam bir Game Pass karşılaması olmayacak galiba. Ee, biraz umudunuzu da sikeyim. Evet, e, beklediğimiz şey tam olmayacak. Ben bir, birkaç şey duydum tabii, kaynak götüm. Tekrardan söylüyorum. Ee, bu konuda. Bir Game Pass değil. Şu yüzden Game Pass değil. Ee, üç tier olacak bu sistemin. Birisi e, GeForce Now'la direkt en basic tier işte. Yani dümdüz PlayStation Plus tier'ı. Ee, PlayStation Plus artı PlayStation Now. O ikisini birleştirecekler galiba direkt. Ki şu anda birleştirdiler. Yani o yüzden çok daha yakın tanıtım. Çünkü şu anda PlayStation Plus alırsanız PlayStation Now yanında geliyor zaten. O ikisini birleştirdiler. Şu anda teknik olarak Cloud sistemiyle PlayStation Now birleşik. Ee, öyle bir olay var. Ee, ama şu yüzden Game Pass gibi beklediğiniz bir şey olmayacak diyorum. Çünkü duyduğuma göre e, şöyle çalışacak. Ee, mesela hani Game Pass'te Microsoft Exclusive oyunlar çıktığında, Microsoft Game Studios'un herhangi bir oyunu çıktığında ilk gün direkt Game One olarak var oluyor ya. Burada böyle bir şey olmayacak. Ee, burada şöyle bir sistem olacağı söyleniyor. Ee, burada yirmi dakika şeyler iki saatlik trial olacağı söyleniyor. Yani E A Play taktiği yapacaklar. Ee, evet, E A Play taktiği yapacaklar deniyor. Ee, yani bunu da bir yerden duymadım. Birkaç yerden duydum. Hani o yüzden beklediğiniz şey gelmeyebilir. Çok üzülmeyin. Ee, yani büyük ihtimalle oyunların satışı azaldığında altı ay sonra gelir ki Türkiye için yine win-win abi. Türkiye için yine kötü değil bu arada bence. Ee, altı ay sonra yine ucuz bir şekilde oynayabilmek yine win-win olur.
Ha, kötü olmaz. Hogwarts'ı yarın görürüz. Evet, çünkü böyle dolar giderse yani bu böyle gidişte oyun alamayacağız zaten yedi yüz T L'ye. En azından altı ay sonra oynayabileceğim bir şekilde gelir. Hogwarts PlayStation beş, PlayStation özel mi? Değil. Üçüncü seçenek neydi? Yok, üçüncü seçenek yok işte. Bu en yüksek tier'da zaten. Ee, bu dediğim şey en yüksek tier'da ama onların yanında da şöyle ikinci tier bu. Üçüncü tier'da da bu var ama onun yanında şey falan da var. Ee, Crunchyroll falan da var. Çünkü Crunchyroll'u geçenlerde Sony satın almıştı. Yani onlar falan da entegre edilecek. Japon geliştirici odaklı demiş Sony. Hayır, çeviriniz yanlış. Demiş ki PlayStation dört ve PlayStation beş First Looks ve Updates'leri paylaşacağız. Updates kısmı önemli. O kısmını kaçırıyorsunuz. Aynı zamanda Japon publisher'larımızdan da oyunları tanıtacağız demiş. Ama dediğim gibi bu, bu etkinlikte tanıtmayabilirler. Yani dediğim gibi benim, yani dün söylemiştim bunu. Yani benim duyduğum bu hem Spartacus'te tanıtılacak insanlar hem de bu State of Play'de tanıtılacak firmaların biz yapmak istemiyoruz dediğini duydum. O yüzden hani bunu halihazırda planladık, en azından bir şey yapalım deyip otuz dakikalık etkinliği yirmi dakikaya indirmiş olabilirler veya kırk dakikalık etkinliği yirmi dakikaya indirmiş olabilirler. O yüzden her şeyi de görmemiş olabiliriz ama şu anda ee, bu şekilde. God of War'ın falan çıkış tarihini falan görmeyiz. İmkanı yok. Yani görürsek en büyük şey, yani cidden cidden görebileceğimiz maksimum olacak şey, yani benim tahminim şu: Hogwarts'ı göreceğiz. Final Fantasy on altıyı görürüz. Ee, Spartacus'u görürsek görürüz ama yani bakalım. Sony Konami oyunlarını aldı söylentisi ne kadar doğrudur? Ben onu öyle duymadım. Şöyle duydum onu. Sony Konami'nin bir tane major I P'sini aldı diye duydum. Ee, ama yani o kaynak çok iyi bir kaynak değil bu arada. Ben de onu internette okudum. Çok iyi bir kaynak değil o. Yani o çünkü şu yüzden çok iyi bir kaynak değil. O tam ne biliyor musun? Genellikle şeyle oluyor. Kojima arada böyle fotoğraflar falan paylaşıyor. Ne zaman böyle fotoğraf paylaşıyor, Kojima'nın eskiden yaptığı oyunlarla ilgili paso bir şey çıkıyor. Ee, Kojima geçen günlerde yılan fotoğrafı paylaştı. O, oradan çıktı bu rumor aslında. Yani birisi o fotoğrafı gördü, yılan paylaştı diye demek ki Kojima şey Sony Konami'den M G S'nin haklarını aldı. Yeni M G S oyunu yapıyor Kojima'yla. Yani o, o biraz copium böyle Haberi. Onun biraz fake yani çünkü kayna- şey yapan, hani kaynak olarak gösteren herif de çok tutturan bir herif de değil. Ama yani uzun vadede ben hala Silent Hill ile ilgili hiçbir şey yapmamalarını çok şaşırıyorum. Hele hele Resident Evil ikinin yani bütün janrayı tekrardan canlandırdığı bir dönemde Silent Hill gibi bir oyunu hala neden canlandırmadılar? Şok içindeyim. E cidden şok içindeyim. Çok aptalca geliyor bana. Ama Konami salak. Yani o yüzden çok şaşırtmıyor Konami'nin böyle yapması. Harbiden P T ya. P T yani. P T'ye harcadılar lan bu herifler. Yani doğru, Silent Hill'in domaini yenilemeyen heriflerden ne bekliyoruz? Çok iyi ya. İnanılmaz yani. Batu'nun kıyafeti yeşil, demek ki Forza Horizon altı Amazon ormanına geçecek. Aman! E üç zamanı oluyor abi o. O O direkt şeyde oluyor. Ee, o, o E üç zamanında başlarım ona. Şu ana kadar damat gören olmadı. Daha hiç gören olmadı. Her zaman taktiklerimi geliştiriyorum. Yani hele hele bu sene, pardon iki bin yirmi birde ben her şeyi söyledim. Yani bütün Microsoft şeyini leakledim. Biriniz bile fark etmedi. Sadece Meksika şeyi değil oğlum. Vampir oyununu söyledim. Meksika'yı söyledim. Project Typhoon'u söyledim. Her şeyi söyledim yani. O başlıkları arka arkaya böyle takır takır şey yaptım. Biz de neyiz galiba. <laughs> Yapıyoruz bu işi. Fark ettik sana bir şey olması istiyor. Ya sizi yerim.